Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Elimde yine güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için güzel bir model hazırladım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. bin doksan sekiz numaralı videoda daha önce istek üzerine tığlama ile ilgili bütün püf noktalarımı anlatmıştım. Her zaman yazmalarımı iki zincirle tığlıyorum. Bugün de bu yazmamın kenarlarını iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka üç yüz seksen üç numara yeşil ip kullandım. E, yazmamın içerisindeki diğer renklere göre şöyle yazmamı biraz açayım. E, içindeki diğer renklere göre iplerimi hazırladım. Altın Başak marka altmış üç numara mor, Altın Başak marka seksen yedi numara mor pembe arası bir ipim var. Ve Altın Başak dört yüz on üç numara hardal sarısı ip kullanacağım. Kullandığım tığım yirmi iki numara. Dilerseniz yirmi veya yirmi bir numara tığ da kullanabilirsiniz ama bugün ben yirmi iki numara kullanıyorum. E, hemen oyamızın yapımına geçelim. İzleyerek yaparsanız daha güzel sonuç alabilirsiniz. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturup başlıyorum. Siz de yazmanızı iki zincirle tığlarsanız anlattığım sayılara göre gittiğinizde benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Geldik şöyle tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya. bir, iki, üç zincir çektim bir sonrakine. bir, iki, üç zincir çekiyorum bir sonrakine. Böyle birkaç tane yapıyoruz. Çünkü çiçek yuvası için geri dönmemiz gerekecek yaptığımız bu küçük çimenimizin üzerinde. Bu yüzden şöyle bir altı yedi tane yapalım. üç zincir çekiyorum. Sonraki tığ battının altından üç tane zincirimi çektim. Sonrakinden tutturuyorum. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. on iki zincirimle örneğimin ters yüzünü döndüm. bir, iki, üçüncü. bir, iki, üçüncü halkanın bittiği sık iğnemizin içinden zincirimi tutturdum. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Bir defa doladım. iki, iki çıktım. Küçük bir trabzan yaptım. Üstüne iki zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına üçüncü, yanına dördüncü, beşinci, bu şekilde beş tane sık iğne yaptım. Altıncıyı şöyle yuvamızdan yaptık. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Şurada iki zincir çekerek küçük bir boşluk bırakmıştım. Sadece tığımız daha rahat girsin diye iki zincir çekmiştik orada. Oradan sık iğne ile ipimi tutturuyorum. iki zincir çektim üstüne, örneğimin düz yüzünü döndüm. Bir defa doluyorum burada. Zincirimin altından girdim.
iki iki çıkarak trabzanlar yapıyorum. iki tane oldu. bir doladım. iki iki çıktım. üç, bir doladım. dört, bir defa doluyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane trabzan yaptım. on tane trabzanımla geldim. Aynı yuvadan tutturdum. Şöyle trabzanlarımı elimle düzeltip yerleştiriyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir çektim. Geri döndüm. Şöyle göstereyim. Geri döndüm yuvaya, on beş zincirimi tutturdum. Üstüne tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere doladım. iki iki çıkıyorum. Trabzanımı yaptım. Yaprağımın eşini karşı tarafa yapıyorum şu anda. iki zincir çektim. Yaptığım trabzanımın önünden girdim. Sık iğne ile bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğnemi yaptım. Altıncıyı yuvadan yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Şurada iki zincir çekerek bıraktığım boşluktan ters tarafta sık iğne ile tutturdum ipimi. iki zincir çekiyorum. Örneğimin düz yüzünü döndüm. on tane trabzan yapıyorum zincirime. iki iki çıktım. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane yaptık. Sonra hemen yuvamızdan sık iğne ile tutturduk trabzanımıza. En son altta kalan trabzanımın, e, tığ battımın altından da bir sık iğne daha yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Şöyle göstereyim yaptığımız kısmı. Hemen ben bir tane daha çimen yapıp çiçeklerimizin yapımı için geri dönüyorum. Ben bir tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını hazırlıyoruz. Şimdi çiçeğimizi yapalım. Daha sonra ütülenmiş halinde sizinle paylaşacağım. İlmeğimi oluşturuyorum.
Altın Başak seksen yedi numara ipimle geldim. Şuradaki halkamdan çiçek yuvası olarak bırakmıştım. Sık iğne ile ipimi tutturdum. Yanına tekrar giriyorum yuvadan. İpimi tuttum. İp, ipimin içinden geçtim. İkinci ilmeğim oldu tığımda. Üçüncü ilmeğim. Dördüncü, beşinci, altıncı, altı tane ilmek bu şekilde yaptık. Şimdi ikişer ikişer geriye doğru alıyorum. Hepsini yaptık. Şimdi üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Hemen yanındaki yuvadan bir ilmek daha çıkardım. iki ilmeğim oldu. Yanındaki yuvadan bir ilmek daha. Yanındaki yuvadan bir tane daha çıkardım. Başlarken altı tane ilmeğim vardı. En son ilmeğimi de çıkarıyorum. Burada beş ilmek oluyor. Bir tane azaldı. Yine iki iki geriye doğru alıyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanından ikinci ilmeğimi çıkardım. Yanından üçüncü ilmeğimi, şöyle ilmek yuvaları zaten belli oluyor. Yanından üçüncü ilmeğimi çıkardım. altı, beş, dört tane kaldı bu sırada. Yine ikişer ikişer geriye doğru alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen yanımızdaki yuvadan sık iğne ile kirpiğimi tutturdum. Yine üç ilmeğim kalmıştı. iki iki çıktım. beş zincirimi çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanımızdaki yuvadan ilmeğimizi çıkardık. İkisini birden topladık. Burada şimdi uç kısmın kirpiğini yapmadan önce üç kez tığımın ucuna ipimi doluyorum. Alttaki yuvaya geldim, yeşil yuvaya. bir, iki, üç, dört kere de tam şöyle çiçeğimin kenarını dolduracak şekilde çıktım. Yeniden üç kere doluyorum. Yeniden aynı yerden giriyorum. Yine aynı uzunlukta çiçeğimin kenarını tutacak kadar bir iki tane yan yana trabzan yapmış olduk. Burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İkisinin birden önünden sık iğne ile tutturdum. Yanına ikinci sık iğne, üçüncü, dördüncü, iki trabzanın birden önünden giriyorum.
beşinci, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane sık iğne yaptım. on dördüncü sık iğneyi yuvadan yapıyorum. Şöyle oldu, göstereyim arkadaşlar yaptığımız kısmı çiçeğimizi. Bu şekilde tomurcuğumuzu yapmış olduk. Hızlı bir şekilde hemen diğer çiçeğimi de yapıp ütüleyip size göstereceğim. Ben diğer çiçeğimi de tamamladım arkadaşlar. Ütüyle hafifçe düzelttim. Örneğim tamamlandığında bu şekilde oluyor. Dilerseniz daha sık ya da daha seyrek de yapabilirsiniz. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak. Beni Instagram'dan takip ederek yakın plan fotoğraflardan faydalanabilirsiniz. E, beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık. Herkes yapsın. Güzel günlerde kullansın.